Göknur Gıda halka arz oluyor. Sermaye artırımı ve ortak satışıyla çarşamba-cuma günleri arasında yatırımcıdan talepleri toplayacak olan Göknur Gıda'nın halka arz detayları şöyle. Şirketin yıllık dönemlere göre gelirleri. 2018 yılı, 681.494.337 TL. 2019 yılı, 692.976.872 TL.
2020 yılı,
1.171.529.887 TL.
2021 ilk
9 ay, 725.674.720 TL.
2022 ilk 9 ay,
1.232.789.992 TL. Halka arz tarihi. Halka arz tarihleri 8 Eylül 10 Şubat 2023 Çarşamba, Perşembe, Cuma olarak belirlendi. Eşit dağıtım yöntemiyle gerçekleşecek. Halka arz fiyatı nominal değerli payın fiyatı 11 TL.
1 TL
Halka arz kodu. Şirket payları, #Gökna kodu ile talep toplayarak, Borsa İstanbul'da işlem görecek. Göknur Gıda, GOKNR, halka arz tahsisat oranları. Halka arz edilecek toplam 79.250.000 TL nominal değerli payların
57 milyon
60.000 TL nominal değerdeki %72 oranındaki kısmı yurt içi bireysel yatırımcılara, 11.887.500 TL nominal değerdeki %15 oranındaki kısmı yurt içi kurumsal yatırımcılara,
7 milyon
925.000 TL nominal değerdeki %10 oranındaki kısmı, yurt dışı kurumsal yatırımcılara,
2 milyon
377.500 TL nominal değerdeki %3 oranındaki kısmı şirket çalışanlarına, gerçekleştirilecek satışlar için tahsis edildi. Halka arz büyüklüğü. Göknur Gıda, GOKNR, sermaye artırımı ve ortak satışı yoluyla toplamda 79.250.000 adet payın satışını gerçekleştirecek. Payların tamamının satışı gerçekleşmesi halinde, halka arz büyüklüğü 871.750.000 TL'ye ulaşacak. Halka arzda T1 T2 bakiyeler kullanılamaz. Aracı kurumlar. Göknur Gıda halka arzına katılım sağlamak için, aşağıda belirtilen banka ve aracı kurumlar üzerinden #Gökna koduyla talepte bulunulacak. A1 Capital Menkul Değerler A.
Ş.
Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler A.
Ş.
Ak Yatırım Menkul Değerler A.
Ş.
Akbank T, A, Ş. Alnıs Yatırım Menkul Değerler A.
Ş.
Alternatif Yatırım Menkul Değerler A.
Ş.
Ata Yatırım Menkul Kıymetler A.
Ş.
Aktif Yatırım Bankası A.
Ş. Bizim Menkul Değer Ş.
Değerler A. Burgan Menkul Değerler A.
Ş.
Deniz Yatırım Menkul Kıymetler A.
Ş.
Deniz Banka.
Ş.
Garanti Yatırım Menkul Değerler A.
Ş.
Garanti Bankası A.
Ş. Gedik Yat
Yatırım Menkul Değerler A.
Ş.
Global Menkul Değerler A.
Ş.
Halk Yatırım Menkul Değerler A.
Ş.
Türkiye Halk Bankası A.
Ş. ICBC Türkiye
Yatırım Menkul Değerler A.
Ş. ING
Yatırım Menkul Değerler A.
Ş. ING Banka Ş. Özel Bankacılık Şubeleri.
Investaz Yatırım Menkul Değerler A.
Ş.
Tribe Yatırım Menkul Değerler A.
Ş. Info
Yatırım Menkul Değerler A.
Ş.
İntegral Yatırım Menkul Değerler A.
Ş.
Marbaş Menkul Değerler A.
Ş.
Meksa Yatırım Menkul Değerler A.
Ş.
Osmanlı Yatırım Menkul Değerler A.
Ş. Oyak
Yatırım Menkul Değerler A.
Ş. Fiba Banka Ş.
Philip Capital Menkul Değerler A.
Ş.
Piramit Yatırım Menkul Değerler A.
Ş.
QNB Finans Yatırım Menkul Değerler A.
Ş.
QNB Finans Banka.
Ş. Şeker
Yatırım Menkul Değerler A.
Ş.
Tacirler Yatırım Menkul Değerler A.
Ş.
Oda Banka.
Ş.
Tera Yatırım Menkul Değerler A.
Ş.
Turkish Yatırım Menkul Değerler A.
Ş.
Ünlü Menkul Değerler A.
Ş.
Vakıf Yatırım Menkul Değerler A.
Ş. T.
Vakıflar Bankası T, A, O. Yapı Kredi Yatırım Menkul Değerler A.
Ş.
Yatırım Finans Menkul Değerler A.
Ş.
Ziraat Yatırım Menkul Değerler A.
Ş.
Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası A.
Ş. Pay Menkul Değer Ş.
Değerler A.
Prim Menkul Değer Ş.
Değerler A. Göknur Gıda, GOKNR, halka arz borsada işlem göreceği tarih. Resmi olarak halka arz sonuçlarının 13 Şubat'ta açıklanması öngörülürken, şirket paylarının ise 16 Şubat'ta işlem görmesi bekleniyor. Halka arz edilen paylar hesaba geçeceği tarih. Halka arzın son bulacağı 10 Şubat tarihinden sonra, 3 işlem günü içerisinde yatırım hesaplarında görülecek. Göknur Gıda ne iş yapar? Şirket elma, armut, havuç, ayva, nar, vişne, kiraz, üzüm, çilek, dut, böğürtlen, limon, portakal, mandalina, üzüm, incir, şeftali, kayısı, erik, siyah havuç, kırmızı havuç, şeker pancarı, kara lahana, gilaburu ve domatesin de dahil olduğu bir yelpazeden oluşan, organik ve konvansiyonel meyve ve sebzeleri işleyerek, berrak ve bulanık meyve ve sebze suyu konsantresi, püresi, püre konsantresi, meyve suyu, dondurulmuş meyve ve soğuk kurutulmuş meyve üretmektedir. Şirketin üretmekte olduğu ürün çeşitleri, direkt sıkım su, deyonize ürünler, doğal kabuk yağları, doğal meyve aromaları, IQF donmuş ürünler, konsantre ürünler, kurutulmuş çekirdek, püre konsantre, püre ürünler ve taze meyveden oluşmaktadır. Şirket, meyve ve sebze değer zincirinin birçok noktasında faaliyet yürütmekte olup, sahip olduğu arazilerde kurduğu bahçelerde fidan ve meyve üretmekte ve ziraat yapmaktadır.
Şirket çeşitli illerde yaklaşık 10.000 dekar büyüklüğündeki alan üzerinde elma, nar, armut, kayısı ve şeftali yetiştirmekte ve ayrıca bu bölgelerde çilek ve siyah havuç gibi ürünlerin yetiştirme denemelerini yapmaktadır. Şirketin kullandığı ham maddeler şirketin kendi tarım arazilerinden ve yerel çiftçilerden tedarik edilmektedir. Şirket aynı zamanda yurt dışında yerleşik üreticilerden konsantre ürünleri tedarik ederek birleşik konsantre ürün üretimi de yapmaktadır. Şirketin faaliyetleri arasında taze meyve depolama ve satışı, konsantre dış ticareti ve bileşik konsantre üretimi de yer almaktadır. Niğde, Afyon, Adana ve Mersin'de üretim tesisleri bulunmakta olup, günlük toplam 7200 ton meyve işleme kapasitesine sahiptir. Bağlı ortaklıkları vasıtasıyla meyve atıklarını değerlendirmek suretiyle biyogazdan elektrik üretimi de gerçekleştirmektedir. Türkiye ekonomisinde yaşanan gelişmeler, meyve suyuna olan talep ve tüketim miktarı, meyve rekoltesi, Türkiye ve dünya piyasasındaki meyve fiyatı ile konsantre fiyatı, faaliyetler esnasında gereken yüksek miktarda enerji ve diğer girdi giderleri, dünyada düşük fiyatla üretilebilen meyve suyu ve konsantrelerinin, yerel üreticilerin rekabet gücünü azaltması gibi hususlar şirketin faaliyetlerini etkileyebilir.
Meyve suyu.
Sanayisi tarafından üretilen ürünler %100 meyve suyu, meyve nektarı, meyveli ve aromalı içecekler olmak üzere 4 ana kategoriye ayrılmaktadır. Türkiye'de meyve suyu sektörünün ihracat hacmi hızlı bir büyüme gerçekleştirmiş ve Ekim 2021 itibariyle yaklaşık 400 milyon ABD doları tutarına ulaşmıştır. Başta ABD ve Avrupa Birliği ülkeleri olmak üzere dünyadaki pek çok ülkeye Türkiye'den elma, portakal, nar, vişne, kiraz ve siyah havuç gibi pek çok çeşitli meyve ve sebzelerin konsantresi ihraç edilmektedir. Türkiye, dünyada kayısı ve vişne üretiminde birinci, nar üretiminde üçüncü, elma ve domates üretiminde dördüncü ve şeftali ile üzüm üretiminde ise altıncı sırada yer almaktadır.